Merhaba arkadaşlar, Trabzon'dayız. Bugünkü aracımız 2020 model Ford Fiesta Titanium. Bugün aracımızın orijinal ekranına geri görüş kamerası montajımızı yaptık. Ve özellik olarak da alarm, kapı kilitleme, korna bildirimi, otomatik kapı kilitleme, sağa sola dönüşte sislerin yanması ve gösterge ekranına pusulanın gelmesi özelliklerini aktif ettik. Aracımıza şöyle bir kameradan başlayalım. Aracımıza şu şekilde bir kamera kullandık. Görmüş olduğunuz gibi bagaj butonunu kameralı olarak değiştirdik. Herhangi bir delme kesme işlemi yapılmadı. Direkt kameramız takıldı bagajımıza. İşlem yapılan yerleri göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir şekilde kablo görünmemekte. Aracımızın ekranı bu şekilde arkadaşlar. Video oynatma ve geri görüş kameramızı yaptık. Aracımızı şu şekilde geriye aldığımız zaman şekilde görmüş olduğunuz gibi tamponumuz da görünmekte. Yine orijinal arka tampon park sensörümüz de kameramızın üzerinde yine görünmektedir arkadaşlar. İşlemlerimiz bu şekilde. Yaptırmak isteyen arkadaşlar iletişim bilgilerindeki numaramdan bana ulaşabilirler. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımı takip ederek bir sonraki videolardan haberdar olabilirsiniz. İyi günlerde, sağlıcakla kalın arkadaşlar.